SAMM Market'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çağan Çelik. Bugün kioskları konuşacağız. Evet, kiosklar günlük hayatımızda pek çok farklı rollerde karşımıza çıkıyor. Örneğin banka şubelerinde veya devlet dairelerinde sıra almak için kullandığımız cihazlardan tutun, iş yerlerindeki ya da fuar alanlarındaki tanıtım amaçlı dokunmatik, interaktif ekranlı standlara kadar. Hepsinin ortak adı kiosk. Peki size kendi kioskunuzu yapmanız için tek ihtiyacınız olan şeyin bir Raspberry Pi ve ona yükleyebileceğiniz FullPageOS adında bir işletim sistemi olduğunu söyleseydim. Evet, bu işletim sistemi işleri gerçekten kolaylaştırıyor arkadaşlar. Temel olarak Raspbian adıyla da bilinen Raspberry Pi işletim sistemini baz alan FullPageOS kurulumu ve kullanması kolay bir sistem ve size yaklaşık beş on dakikada kendi kioskunuzu oluşturmanıza imkan tanıyor. Uzun lafın kısası, bu işletim sistemi sizin belirlediğiniz bir web sayfasını Raspberry Pi açılır açılmaz ekranda gösteriyor. Kullanıcılar Raspberry Pi masaüstünü veya simgelerini görmüyorlar. Bu işletim sistemi Raspberry Pi imaj yöneticisi içinde bulunuyor ve birkaç tıklamayla microSD hafıza kartımıza yazabiliyoruz bunu. Bunun için işletim sistemi seçine, oradan Other Specific Purpose O S'e ve FullPageOS'e tıklıyoruz. Burada FullPageOS'in birkaç farklı seçeneğini görebilirsiniz. Tercihen ben en güncel yayınlanma tarihine sahip olan Nightly sürümünü yüklüyorum. Fakat bir sorunla karşılaşırsanız biraz daha eski olan stabil sürümü denemenizi tavsiye ediyorum. İşletim sisteminizi seçtikten sonra hafıza kartınıza yazmadan önce sağ altta bir simge göreceksiniz, dişli simgesi. Ona tıklayıp Wi-Fi ağınızın adını ve şifresini buraya girip sistemin otomatik olarak ağınıza bağlanmasını sağlayabiliyorsunuz. Yazma işlemi bittiğinde hafıza kartını bilgisayardan çıkarıp bu video için kullandığım iki gigabaytlık Raspberry Pi dördüme taktım. Şimdi eğer kiosklardan bahsediyorsak, özellikle de kullanıcının etkileşimine dayalı bir şeyler tasarlamak istiyorsanız dokunmatik ekransız olmaz. Önceki videolarımızdan da hatırlayacağınız üzere ben Waveshare'ın dört nokta üç inçlik standlı ekranını kullanıyorum. Ancak bu ekran kiosklar için biraz küçük. Ben size minimum on inç öneriyorum. SAMM Market'te on beş nokta altı inçe kadar dokunmatik ekranlar bulabilirsiniz. Sisteme güç verdikten birkaç dakika sonra FullPageOS'in karşılama ekranını gördüm. Karşılama ekranını gördükten sonra sisteme S S H ile bağlanma vakti. Bunun için Raspberry Pi'nin I P adresini bilmemiz gerek. Raspberry Pi'nin I P adresini nasıl öğreneceğiz derseniz, bunun için de yönlendiricinizin yani router'ınızın kontrol paneline girip ağa bağlı istemciler listesini görüntülemeniz gerekmekte. Çünkü hatırlarsanız Raspberry Pi'ya Wi-Fi adını ve şifresini girmiştik. Bu sayede ağımıza otomatik bağlanmasını sağlamıştık. Gördüğünüz ekranda ben evimdeki mesh yönlendiricinin mobil uygulamasından ağıma bağlı istemcileri kolayca görüntüleyebiliyorum. Bu liste içindeki FullPageOS isimli istemciyi bulduktan sonra sahip olduğu I P adresini görebiliyorum. Şimdi S S H ile Raspberry Pi'ye bağlanma zamanı. Windows on bir altındaki S S H destekli Windows Shell uygulamamızı açıyoruz ve komut satırına S S H boşluk pi at yazıp Raspberry Pi'nin I P adresini girip Enter'a basıyoruz. Bunu yazdıktan sonra sizden bir şifre istenecek. Eğer değiştirmediyseniz varsayılan şifre Raspberry.
S S H ile Raspberry Pi'ye bağlandıktan sonra sistem başladığında açılmasını istediğimiz web sayfasını değiştirebiliriz. Bunun için yazmamız gereken komut sudo boşluk nano slash boot slash fullpageos nokta txt. İşletim sisteminin görüntülediği web sayfası bu metin dosyası içinde saklanıyor. Ben örnek olarak SAMM Market'in adresini gireceğim. Bu web sayfası interaktif bir tanıtım olabileceği gibi bilet satışından envanter kontrolüne kadar her konuda olabilir. Bir web sayfası kullanılmasının belki bir avantajı da e, kiosk için özel bir uygulama yazma maliyeti ve uğraşından kurtulmuş oluyorsunuz. Aklıma gelen bir başka güzel kullanım alanı da sürekli dönmesini istediğiniz bir animasyon ya da tanıtım filminiz varsa bunu YouTube gibi bir kaynağa yükleyip FullPageOS'i link olarak o videoyu göstererek Raspberry Pi'ınızı tak çalıştır bir medya oynatıcısı yapabilirsiniz. Daha sonra H D M I çoklayıcı kullanarak birden çok ekrana bu görüntüyü verebilirsiniz. Tek sıkıntı YouTube oynatıcısı varsayılan olarak tam ekranda başlamıyor güvenlik sebebiyle. Video ilk açıldığında kendiniz tam ekran yapmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, Raspberry Pi'ınızı tam teşekküllü bir kioska dönüştürmenizi sağlayan FullPageOS işletim sisteminin kurulumuna değindiğimiz bu videomuzun sonuna geldik. Benzer videolar için SAMM Market'e abone olmayı unutmayın ve kendinize çok iyi bakın.